Ee, aslında bakacak olursanız bunun nedeni, herkes bunu biliyoruz. Biz faili meçhul diyoruz ama aslında faili meşhurlar hepsi biliyoruz. Nedeni Türkiye'de rejim biliyorsunuz hep her zaman e, emeğin karşısında sermayenin e, yanında yer alan iktidarlardan e, oluşmuştur. Ve bunlar da e, ne zaman e, emek hareketi, Türkiye'deki sosyalist hareket, e, öğrenci hareketi yükselmeye başladığı zaman bir şekilde buna e, bunu noktalamak istemişlerdir. Bu altmış sekiz devrimci hareketinin on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş birdeki darbesiyle ve sonra biliyorsunuz Nihat Erim'in balyoz gibi tepelerine ineceğiz dedikten sonra tüm devrimcilerin birer birer öldürülmesi, katledilmesi ve o devrimciler ki Akın Özdemir gibi mücadele ettiği bir sınıfın temsilcileri tarafından öldürülen kişiler, muhtemelen Akın Özdemir'in de katleden kişi öyle bir kişidir. Onun mücadele verdiği kır yoksulları, köylüler, emekçiler, sömürülen tarım emekçileri ve köylülerdir diye düşünüyorum. on iki Mart'tan sonraki dönemde biliyorsunuz bin dokuz yüz seksene doğru tekrar yükselen DİSK'in de katkısıyla ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin de katkısıyla yükselen hareket yine yetmişli yıllarda bir Mayıs, önce bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi, ardından bin dokuz yüz yetmiş sekizde on altı Mart İstanbul'daki Beyazıt katliamı, sonrasındaki Doğan Öz'ün öldürülmesi ve Necdet Tosun'un öldürülmesi ve evet, Bulut, Bulut'un öldürülmesi sekiz Aralık galiba ve on sekiz Aralık'ta da burada Akın Özdemir'in katledilmesi.
Bulut.
Arada tabii yine Bahçelievler katliamı var.
Yedi tipli
Evet, yedi tiplerin Bahçelievler katliamı var. Bunların hepsine baktığınız zaman ve bin dokuz yüz seksende, seksenden on iki Eylül'den iki ay önce Kemal Türkler var. Kemal Türkler'i de yazmıştım ve yazarken kızıyla da uzun bir röportaj yapmıştım. Akın Özdemir için de hem arşivden okuduklarımdan hem de sevgili Akın Bildal'la uzun konuşmamızdan ben her bu tür röportajları yaptığım zaman ve bunları yazmak için bir araya getirdiğim zaman sahaftan da ben kitaplar getirtiyorum. Bunu da e, Sahaftan e, getirtmiştim Tokat Birliği yayın organı. E, maalesef işte öldürüldüğü e, şey sayısı aylık mı çıkıyordu bu dergi? Evet. E, aylık çıkıyordu, evet. E, yani o Kasım Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekiz sayısı. Ve hayret ediyorum gerçekten e, e, bu insanlar, örneğin Kemal Türkler kızıyla röportaj yaptığım zaman, yani öldürmeden bir gece önce yalvardım diyor. Yani çünkü Nihat Erim öldürülmüştü ve e, o zaman bir karşı görüşten olan birisinin cenazesi sırasında öne çıkmış diğer e, yerden birisi öldürülüyordu ve kendisi de bekliyordu, çok tehdit geliyordu ve yalvardım. Nasıl diye, ama o yani yapacak bir şey yok kızım. Zaten hani bugün olmasa yarın, ondan sonra başka gün nasıl korunacağım? Akın Özdemir de yine öyle. İşte görüyorsunuz, siz herhalde söylediniz, yani bir, hiçbir şeyden en ufak bir korkusu yok. Ve bunu ne için yaptığı da hani tamamen halkı için hakikaten sınıfsız, sömürüsüz bir gerçek. Bu çok e, hayret edilecek. Hayret derken biz tabii e, bir kişisel bir şeyden bahsediyorum. Bir, bir korku duyma, bir endişe duyma. Yine bugün bahsettiğim şeyde o çok ayrıntılı incelenir. Yaşar Kemal'in Kimsecik üçlemesinde o korku şeyi çok işlenir. Öldürülmekten e, korku şeyi çok e, belirgin bir şekilde e, öne çıkan bir temadır. Bunların hiçbirisinin olmadığını görüyoruz bu kişilerde. Bir adanmışlık e, ve hiçbir şeyleri yok. Yani bir rahat yaşam ve herhangi bir beklentileri yok. Ve siz galiba söylediğiniz koruma, e, sizin anlattığınız, e, yani son bir saat önce e, sevgili Akın Bildal telefonla görüşmüş ve çuvalla e, birliklerden gelen e, tarım gıdalarını taşıyor çuvalla e, şeyin genel müdürü, Adako Birliği'nin genel müdürü ve e, akşam karanlığı olmak üzere e, orada hiçbir ne, nereden korunacaksınız yani? Kendisi tehdit altında bir, birinci sırada e, elektrik e, şey yani taşırken değil de inerken.
Elektrikler kestiler. Evet, akşam tabii, akşam tabii, tabii.
Akşam inerken, evet, yani şeyde inerken.
Karanlık.
Yani şunu söylemek istiyorum. Hani bir koruma herhangi bir Kemal Türkler'de de bu böyle, e, tüm diğer şeylerde Cavit Orhan Tütengil, onun da kızıyla çok uzun bir konuşmamız, o da biliyor, o da şey sırada ve üniversitedeki sosyoloji profesörü, üniversitedeki dersine gitmek için otobüs durağına giderken o da çapraz ateşle öldürülüyor. Ben şöyle düşünüyorum, toparlayayım. Bizim e, Akın Özdemir e, ve diğer saymış olduğum aydınlar, e, emekçiler, öğrenciler, devrimciler bizim onurlu mirasımızdır. Bizim e, onurlu mirasımız insanca e, İnsanların insanca yaşayabildiği bir ülkede eşit, sömürülmedikleri, eğitimden sağlığa her alanda eşit oldukları bir ülkede özgürce yaşayabilsin diye e, mücadele eden ve burada ölümden bir an bile korkmayan, öldürülmekten korkmayan bu kişiler, öldürülenler ve faşistlerin öldürmeyi beceremedikleri kişiler de e, siz e, onlardan birisiniz. Bizim onurlu mirasımız, onurlu mirasımız e, olacaklar. Bu onurlu mirasımıza e, en iyi şekilde e, sahip çıkacağız. Ziraat Mühendisleri Odası'nın da bu kesintisiz olduğunu yeni öğrendim. E, kutluyorum bu e, onurlu mirasa sahip çıktıkları için. Ve ailesini de kutluyorum. Ailesi için de çok o, gerçekten e, onur duyulacak e, bir şey. E, onların çektiği acıları da e, yine babasının bu kendini e, feda etmesinden dolayı çektiği acılar. Onların hepsi bizim mutlu geleceğimiz için. O yüzden hem ailesiyle hem Akın Özdemir'le hem bu yolda kendini korkusuzca feda etmiş olan tüm devrimcilere, sosyalistlere e, minnet duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum size de. Sağ olun.
Hocam biz teşekkür